Bak size bir tavsiye. İngiltere'de bilmediğiniz yerde et yemeyin abi. Bu sahibi Türk falan da olsa. İsmini vermeyeceğim ama bölgeyi söyleyeceğim. Dunstable'da adam dekorasyon falan müthiş bir yer yapmış. Ya sana verdikleri et vıcık vıcık ya, saçma bir şey yani. Neyse ailecek gittik oraya, yedik abi. Yarım saat sonra var ya hepimizin midesinde en iyisi olan gene bendim. Benim <laughs> ben her şeyi yiyebiliyorum.
Tebliğime gamdan.
Ama çocuklar ve eşim baya kötü oldular. Hatta eşimi hastaneye götürecektik. Son anda vazgeçtik çünkü eşim hastaneden nefret ediyor. Biliyor ki dört saat bekleyecek. Dün de yeni bir yere gittim. Bu da merkezde bu King's Cross istasyonu var. Sahibi e, bizim oralı. Yani Türk restoran. Fırında bir güveç yedim abi. Bak dünden beri midem bir tuhaf. Kusayım mı, kusmayayım mı? Arada böyle kalmışım böyle. Bu biliyorsunuz İngiltere'de fiyatlar arttı. Enerji fiyatları. Bu da fiyatlara yansıyor hem de kaliteye yansıyor. Bazen bizim insanlarımız kaliteden çok ödün vermeye başladı. O yüzden siz siz olun abi, böyle bilmediğiniz yerde et yemeyin. Ama özellikle tavuk eti bence. Gerçi dün yediğim normal kırmızı etti ama gene de berbat bir şeydi. Bak konuşurken bile midem ağrıyor. Yani kısacası bilmediğiniz yerde, bizim insanların yerleri de olsa et yemeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.